Ses çıkarmayın, ses çıkarmayın, bulaşmayın.
Onlar kim, onlar kim?
Ecelin ama sen TF diyebilirsin onu.
Oğlum sizin denginiz ne ben ne de benim kardeşlerim, tamam mı? Hayatınızı siker buradaki adamların hepsi bak.
Yiyeceğiz sizi, yiyeceğiz, aşağı in aşağı.
Yarrağımı da yiyecek mi?
Aşağı in, ben seni nasıl çıtır çıtır yiyorum iyi izle sen.
Adam içeri girdi.
Karbon.
Neredesin oğlum?
Düştü düştü, iki düştü.
Düştü.
Lan
Lan şuradan.